Sayın Valim, Sayın Aziziye İlçe Belediye Başkan Vekilim, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, değerli protokol üyeleri, değerli misafirlerimiz. Aziziye Ertuğrul Gazi İlkokulu'nun geleneksel tiyatro şenliğine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri aramızda görmekten dolayı çok mutluyuz. Bu güzel gecenin mimarı olan değerli öğretmen arkadaşımız Birsel Ural'ı özveri ile göstermiş olduğu sabır ve emekten dolayı kutluyor, başarılarının devamını diliyoruz. Bu süreçte maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen başta İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Nurullah Yavilioğlu'na, Okul Müdürümüz Mustafa Yıldız'a, öğretmen arkadaşlarımıza ve yoğun çaba gösteren velilerimize teşekkürü bir borç biliriz. Tiyatromuz geleneksel masallarımızın günümüze uyarlanmış haliyle açık bir mizah içermektedir. Sizlere masallara bir yolculuk yaptırarak hoş bir akşam yaşatmayı diliyoruz. Bu oyunda oyuncularımızın yaş aralığı birazdan sizlerin de göreceği gibi 3 yaştan başlayıp Birsel öğretmenimizin yaşına kadar devam etmektedir. Oyuncularımızı performanslarından dolayı tebrik ediyor, kendilerine hayat boyunca tiyatro sahnelerinde kalmaları dileğiyle başarılar diliyoruz. Sözü fazla uzatmadan oyuncularımıza sahneyi terk ediyoruz ve iyi seyirler diliyoruz.
Hocam!
Hasbinallah.
Gene yoğurt mayalayacaksın değil mi? Nasıl dedim ama?
Keloğlan, keleş oğlan, selamsız, sabahsız oğlan, destursuz oğlan.
Hocam yine ne yaptın bana beyitler dizdin?
Bir de soruyorsun, aklını beyninde değil de cebinde taşıyan oğlan. Baksana misafirlerimiz var, görmüyor musun?
Aa, hocam bu kadar kişi niye gelmiş ki? Yoksa hocam padişahın kızıyla düğünün mü oluyor? Onun için mi geldiniz?
Kendini berbatlı prens sanan, densiz, aklını sadece padişahın kızıyla bozan olan. Sus da gel şöyle misafirlerimize selam verelim. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş geldiniz.
Sevgili misafirlerimiz, Keloğlan'ın heyecanını, cahilliğini bağışlayın. Hepiniz oyunumuza hoş geldiniz.
Saygıdeğer büyüklerim ve sevgili küçüklerim, hoş geldiniz. Sizleri umarım iyi vakit geçirtiriz.
Bizim masallarımız nasıl başlar Keloğlan?
Değerli, çok kıymetli hocam, anamın beşiğini sallamak mıydı? Ben o sıralamayı tam sıralayamıyorum. Daha çok küçüğüm.
Kim söyleyebilir ki? Aa, Bilge Ağaç. O söyleyebilir.
Bilge Ağaç mı, konuşacak mı?
Evet, o bir bilge ağaç. Adı üstünde. Her şeyi bilir. O halde sözü bilge ağacımıza bırakalım.
Teşekkürler Nasrettin Hocam.
Aa!
Nereden sözü bana verdin? Keşke sen bağlasaydın. Neyse, sen öyle istiyorsan peki öyle olsun. Bir varmış, iki yokmuş.
<coughs> Bilgeciğim, iki değil, bir.
Bir yokmuş. Dünyada Ademoğlu çokmuş. Denizde balık, gökte kuşlar da çokmuş. Ben sadece annemin değil, anneannemin de beşiğini tıngır mıngır sallar iken, dedem çıka gelmiş bir yağız delikanlı iken, onun da elinden tutup okula götürür iken, yolda çift başlı kurdu gördüm.
Çift başlı kurt mu?
Sus! Kafasını karıştırma.
Hocam sanki bunun kafası zaten karışık. Baksana, bu da sıralayamıyor tekerlemeyi.
Kolay mı? Yıllardır burada ayaktayım. Yaşlandım. Yakını da göremiyorum. Hem unutkanlığım da var. Densiz densiz konuşup şaşırtma beni.
Ya herkes de bana kızıyor.
Kurda sordum. Nereye gidersin böyle ormanda? Ormanlar Kralı Aslan'ın senebaşı toplantısına gittiğini söyledi. Hem de buna bir sürprizi varmış.
Kurdu aslanın ne sürprizi olacak? Kesin yiyecektir kurdu. Benden söylemesi.
Ben onları orada bırakıp yoluma devam ederken yolda ne gördüm?
Ne gördün?
Ayla güneş görev teslim töreni yapıyor. Ben amacınız ne? Ne yapıyorsunuz demeye kalmadan ay yeter, yoruldum. Hep karanlık, hep karanlık. Bir sığıntı gibi güneşin ışığını ödünç kullanıyorum yüzyıllardır. Şimdi o ay olacak, ben güneş. Bu iş nasıl olur demeye kalmadan kendimi bir gemide Magellan'ın yanında buldum. Dünya turu yapar
Bu bitmez, ben size söyleyeyim.
Ona da mı amacın nedir diye sordun.
Nereden bildin?
Çok sordu, sorma.
Macellan beni gemiye kaçak binen yolcuyum diye mahkeme kurup denize atar iken.
Yeter yahu, sabahtan beri sıra bekliyoruz şurada. Bir dikendir tutturmuşsun. Sus da başlat şu masalı. Yoksa gelir seni güzel pataklarım ha.
Hadi Keloğlan biz kaçalım. Ne geveze bilgeymiş bizimki.
Yaşlılık senin çenene vurmuş seksi güzel.
Toz ol, yoksa seni ben toz ederim anında, neye uğradığını anlayamazsın.
Hala konuşuyorlar.
Tamam tamam, beni denize atacaklar iken ben denize düştüm.
Hasbinallah. Çok şükür.
Hadi size iyi seyirler.
Nasrettin Hoca, elindeki bakraçla göle yoğurt mayalayacaktın değil mi? Bak bunu bildim.
Bilemedin şaşkın oğlan. Bu bakracı senin kafana geçireceğim.
Aman hocam etme. Hocam. Manyak bana bir eğlence medet. Karagözüm neredesin? Karagözüm neredesin?
Al sana edep, ne bağırıyorsun be Hacı Cavcav?
Karagözüm böyle gelinir mi?
Ne delinir mi Hacı Cavcav?
Karagözüm, iki gözüm.
Gözün çıksın değil mi senin?
Ne dayak yedim ya?
Kayak mı dedin? Sen kayaktan ne anlarsın be köfte hoş?
Karagözüm, aa bak biz kayak cenneti güzel ilimiz Dadaşlar Diyarı Erzurum'dayız. Hatta misafirlerimiz var. Bizi izlemeye gelmişler.
Tel kırmaya mı gelmişler?
Of Karagözüm, hadi gel selamlayalım.
Biz de bekliyorduk. Bir cağ kebap kadayıf dolması getirir de yedirir diye.
Yahu Karagözüm çok ayıp, hiç öyle denir mi? Hoş geldiniz denir, sefalar getirdiniz denir.
Tamam, ben de ne kadar boş geldiniz dedim. Sen neden beni beğenmezsin Hacı Cavcav? Al sana.
Yok Karagözüm, biz seninle anlaşamıyoruz.
Demek nişanlanıyorsun.
Ben sana, yok Karagözüm, ben sana okulu soracağım.
Kolumu niye soruyorsun yahu? İşte yanımda.
Okul diyorum yani mektep.
He, sen bizim merkebi soruyorsun.
Karagözüm sen mektebe gittin mi hiç?
Merkebe çok bindim çocukken. Birazdan da sana bineceğim. Al sana.
Yahu Karagözüm bir dur bak. Biz Erzurum'un en iyi okulunun misafirlerinin karşısındayız. Biraz kibar olsan.
Keloğlan, Keltoş oğlan. Ay çok yoruldum. Ayağıma kara sular indi. Siz kimsiniz böyle?
Anacığım biz Karagöz'le Hacivat'ız.
Kimsin?
Ben Keloğlan'ın anasıyım. Sabah tarlaya gönderdim çapa yapsın diye. Gittim yok.
Satırla paça mı yapacak?
Ben sana satırla ne yapılır? Birazdan canlı canlı göstereceğim. Zaten canım burnumda, beni delirtme.
Torununu can mı kesti?
Yok, dayanamayacağım. Ben bunu pataklayacağım.
Yapma anacığım, tamamen bir yanlış anlaşılma oldu.
Hacivat, suç antlaşması imzalanalı çok oldu.
Yahu Karagöz'ün suçu nedir? O antlaşma o şeydi. Şimdi bırak antlaşmaları da biz biraz daha fena haşlanacağız. Kalk.
Hacı Cavcav, her şeyi yanlış anlarım ama kaçı, hiç yanlış anlamam. Kaç canını kurtar.
Anacığım işte.
Bak hala konuşuyor. Keloğlan, Keleş oğlum, nereye gittin de anacığızını bir başına bıraktın? Ben ne yapacağım şimdi sensiz?
Beni kim çağırdı?
Sen de kimsin yahu?
Ben Zümrüt Anka kuşuyum. Sen oğlunu arıyormuşsun. Bana telgraf geldi az evvel.
İyi ama ben sadece oğlumu kaybettim. Burada bir destan yazıyor.
Anacığım, hayranlarımın da bana mesajları var. Aralarına onlar karışmış da.
Senin bana ne yardımın olacak Anka yavrum?
Oğlunu bulacağım şimdi. Kanatlarımı sallayınca önünde bir pencere açılacak. Oradan oğlunu bulacağız.
Bunlar hep masallarda olurdu. Hiç inanmazdım oysa.
Yine inanma. Benim çok görmüş geçirmiş anam. Yine bir masalın içindeyiz.
İyice kafam karıştı. Bak, eğer benimle dalga geçiyorsan az önceki o iki sakallıya yaptığımı yapar, seni bizim kara kaçan sudan gelene kadar döverim.
Etme ana, sus da bak gel şöyle sana neler göstereceğim.
Gönül senin elinden, şaşırdım nereye gidem.
Gönül senin elinden, şaşırdım nereye gidem.
Ellerde güzel çoktur, vermezlerse ben nidem.
Ellerde güzel Çoktur, vermezler seven yar. Gel gönül uslan gönül, zulmetme bana. Gel gönül uslan gönül, zulmetme bana gönül. Koşa koşa yoruldum, gelme peşimden gönül. Koşa koşa yoruldum, gelme peşimden gönül.
O benim oğlum işte, Allah seni. O benim oğlum işte, Allah seni etsin. Keloğlan gel buraya.
Etme anne, dur, o seni duymaz görmez sabretsiz değilim.
Anamın sesini duydum sanki. Garip anam benim. Tarlaya çapaya gittim ama benim kara kaçan kaçtı. Onun peşine takıldım. Bir de baktım ki çok uzaklaşmışım. Canım anam benim. Şimdi ne yapıyordur? Bu güzel sesler de beni benden etti.
Delikanlı oğlan, ne yaparsın burada?
Sen de kimsin dedeciğim? Ödüm koptu.
Bana Dede Korkut derler. Yiğit delikanlıların ismini ben koyarım. Sen de bir yiğitlik yap. Adını koyayım ben. Yaşını da Allah koysun.
Dedem Korkut'um. Elini öpeyim.
Berhudar ol yavrum.
Benim adımı anam koymuş. Benim bu hayatta anamdan başka kimsem yok. Adım Keloğlan.
Sana yetişemedim desene.
Keloğlan, yollarda ananı gördüm. Seni arar.
Kara kaçanı aramaya devam edeyim. İzinsiz evden uzaklaştığım için anam beni dövecek kesin. Ama ne?
Gördün mü anacığım? Oğlun iyi. Birazdan eve dönecek.
Sağ ol Anka yavrum, içime su serptin. Yine de bu yaptığını o Keloğlan'ın yanına bırakır mıyım?
Yok anacığım, yüksek ihtimal bırakmazsın.
Anka yavrum, ekranı kapatma da biraz şunları seyredelim.
Peki anacığım, benim de mısırım vardı. Ya, izlerken yeriz.
Olur Anka yavrum.
Aa Banu, ne yapıyorsunuz ormanda? Böyle kız başınıza dolaşılır mı hiç?
Bugün çeşme başında canlı müzik var. Onu dinlemeye geldik. Aybüke ve Aykız'la.
Evlatlarım ben gideyim. Daha boy boylayacağım, soy soylayacağım. Bamsı evladım, kendine dikkat et, hoşça kal.
Deden Korkut uzaklara mı gider?
Sanmam ama benim de kafam karıştı.
Babam ille de doktor olacaksın diyor. Ben söz söylemek, türkü çığırmak isterim. Padişah babamız böyle türkü söylediğimizi görürse bizi kıtır kıtır keser. Yok, o 40 katır 40 satırdı. Ay bilemedim hangisi daha iyi. Ya bir susun, ders çalışıyorum. Padişah babamın üçüncü kızı. Seni buraya ders çalış diye getirmedik. Neydi sloganımız? Anca birlikte, kanca birlikte.
Bu söz böyle değildi ama neyse. Ne yapayım? Evde kalıp ders çalışmak istiyorum. Gittiğiniz her yere beni de sürüklüyorsunuz.
Oo, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben padişahın yeğeniyim. Bunları da tanıtayım. Saz çalıp türkü söyleyen padişahın birinci kızı. Bu ikinci kızı. Bu üçüncü kızı. Bu da dördüncü kızı.
Ona biz ispiyoncu diyoruz. Konuşma, sizi padişah babama söylerim. Ben size dememiş miydim?
Bu geveze de padişahın beşinci kızı. Ama kendisi benim tahtıma göz diktiği için erkek kızı.
Bak beni kızdırma. Şu sazını alır kafana geçiririm. Senin tahtına da tacına da işim olmaz benim. Ben Avrupa'ya açılacağım. Dünyayı gezeceğim. Al imparatorluk senin olsun. Otur tahta. Hatta oturama. Nereden oturacaksın savaşmaktan fırsatın kalırsa?
Bu nasıl rica ya?
Seninki çok mantıklı. Hı hı, beyaz atlı prensini arıyorsun. Sanki piyasada beyaz atlı prens kaldı da. Birinci sınıfta oynadığımız Masallar Diyarına Yolculuk'ta Avrupa'da bile prens kalmadığını bas bas bağırdık ya. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Düzenle kendini artık.
Bir susun ya. Şurada ne güzel eğlenmeye geldik. Bakın bizi izlemeye misafirlerimiz gelmiş. Onların yanında sanatçılara yakışmayan davranış gösteriyorsunuz.
Allah'ım, sanatçı mı? İki tane saz tıngırdatınca sanatçı mı oldu?
Ay ne değişik isimleriniz var. Hayatımda hiç duymadım.
İsimlerimizi yeni duydunuz demek. Sizi de padişah babama söyleyin. Yahu he he. Boş verin, dikkate almayın onu.
Sanki hayatında obamızın dışında nereleri gördün de hayatında duymamışmış. Susun kızlar, didişmeyin. He bu arada ben Banu Çiçek, bu Ay Kız, bu da Aybike. Bu da arkadaşımız Bamsı Beyrek. Müzik sesi duyduk, hemen koşup geldik. Malum böyle atraksiyonlar bizim buralarda pek olmaz.
Biz de saraydan kaçıp kaçıp böyle ormanda saz çalıp türkü söylüyoruz.
Sizi padişah babama söyleyeceğim, görürsünüz.
Akıl dinlediniz Popo.
Ya bunun ağzını bantlayalım diyorum, dinlemiyorsunuz.
Sizin neden isimleriniz yok? Kahramanlık yapmadığımız için Dede Korkut'tan isim alamadık henüz.
Oturup saz çalıp türkü söylerseniz daha çok isim alamazsınız.
Türkü demişken hadi kızlar hadi misafirlerimize güzel bir türkü söyleyelim.